Bugün Mazda REPU'yu inceleyeceğiz. Bu aracın çok ilginç özellikleri var. Ben de bu Hot Wheels aracı aldıktan sonra böyle araştırıp gerçeği var mı bunun diye merak edip baktığımda bir sürü ilginç bilgi öğrendim. Önce onu paylaşmak istiyorum. Bu REPU bir kısaltma. Rotary Engine Pickup şeklinde bir kısaltma. Burada da zaten şimdi açılışta detaylarına bakacağız. Rotary Power yazıyor. Bu aslında aracın orijinalinin kullandığı motordan geliyormuş. Wankel motor var bu araçlarda ve 70'li yıllarda üretiliyor sadece. Şu an bayağı bir koleksiyonerlerin elinde bulunan bir araç. Güncelde bir üretim yok. Wankel motor da bu bildiğimiz motorlardan çok farklı bir motor. Böyle hava araçlarında, teknelerde kullanılan bir motor türü. Böyle alıştığımız o piston tarzında bir motoru yok. Hatta en güncel olarak yine Mazda'ların RX-7 ve RX-8 modellerinde kullanılan bir motor türü. Aslında bu REPU bir kısaltma ve buradan geliyor. Yine dediğim gibi 70'li yıllarda üretilen bir araç ve arkadan itiş şeklinde kullanılan böyle çok farklı bir pick-up model. Şimdi bu kısa bilgiden sonra bir açılış yapıp detaylara bakacağız. Açıyorum. Bu arada Hot Trucks serisinin içerisinde toplamda 10 tane araç var. Bu serinin içinde bu 4. araç. 2023 serisinden. Normal seri bir araç. Böyle çok nadir bulunan bir araç olduğunu düşünmüyorum. Yani birkaç yerde denk geldim ben. Şimdi açıp detaylara bakacağız. Şimdi ilk dikkatimi çeken rengiydi aslında. Güzel bir rengi var. Yani şöyle bakacak olursak farklı bir renk kullanılmış. Burada Mazda yazısı ve o motorunun Wankel motor olduğuna vurgu yapan Rotary Power yazısı var. Jantlarındaki beyaz şeritler çok güzel duruyor. Alt tarafında ise normal serilerde genelde böyle siyah mat plastik kullanılır ama bunda bir gümüş rengi iddialı bir şey kullanılmış. Muhtemelen ön kısmıyla tek parça olması için tercih edilmiş bu. Öndeki detaylar gördüğünüz gibi çok fazla bir detay yok ama yine de bu gümüş renk parlak şeklinde iyi duruyor. Üstten baktığımız zaman da üstte sadece beyaz bir boya var. Onun dışında bagaj kısmında sadece siyah ek bir parça var. Arka kısmında herhangi bir detay yok. Bunun 70'li yıllarda üretilen orijinal resimlerini buldum internette. Şimdi bunu da koyarım videoya. Normalde buradaki Rotary Power yazısı arkada yazıyor ve daha şık duruyor. Mesela bu detay olsa güzel olabilirmiş. Şu an bunda arkada hiçbir detay yok. Genel olarak modelimiz böyle.